VIO Teknoloji'den herkese merhabalar. Çok hafif ve kolayca taşınabilir bir pen tablet ile karşınızdayım. Wacom Intuos Pen and Touch. Artık basınca duyarlı kalem ve parmak hareketlerinizi kullanarak kendinizi çok daha doğal bir şekilde ifade edebilirsiniz. Wacom Intuos çok hafif ve taşınabilir bir özelliğe sahiptir. Ölçülerine detay sayfamızdan bakabilirsiniz. Wacom Intuos tablet kalemin iki önemli özelliği var. Birincisi basınca duyarlı kalemi ve parmaklarınızla çoklu dokunma yeteneği. Pen tabletimi kablosu sayesinde bilgisayarıma bağlıyorum. Kalem her şeyden önce ergonomik. Elime aldığım zaman çok rahat bir dokunma hissi veriyor. Basınca duyarlı kalemi sayesinde bastırma oranına göre laptopumda işlemleri yapabiliyorum. Kalemi daha dokundurmadan fırçanın bilgisayar üzerindeki görüntüsünü görebiliyorum. Ve basınca duyarlı kalemi sayesinde bastırdığım zaman kalın çiziyorum. Biraz daha az bastırdığım zaman daha ince bir çizgi çiziyorum. Daha az bastırdığım zaman daha ince bir çizgi. İstediğim şekilde bastırarak veya bastırmayarak kalınlığını ayarlayabiliyorum. Ayrıca tabletin köşelerinde yardımcı butonlar var. Bu butonlara istediğiniz kısa yolları aktarabilirsiniz. Bu şekilde bilgisayarın klavyesini daha az kullanmış olursunuz. Tabletin yüzeyi çoklu dokunmaya duyarlı. Yani tek parmağınızla ya da çift parmağınızla yakınlaştırma, uzaklaştırma, döndürme gibi hareketleri kolayca yapabilirsiniz. Mesela bir web sayfasında gezerken mouse yerine tableti kolaylıkla kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz kablosuza da dönüştürebilirsiniz. Her zaman yanınıza taşıyabileceğiniz bu ürünün detaylarını web sitemizden bulabilirsiniz.